Merhabalar. Bugün sizlere mental aritmetik nedir anlatmaya çalışacağım. Ee, öz bir anlatım olacak bu. Hani videoyu atlamadan izler ve dinlerseniz iyi olur. Hemen konumuza girecek olursak, mental aritmetik bu gördüğünüz abaküste yapılan bir beyin jimnastiği egzersizidir. Bu abaküsümüz bizim temelimizdir. Yani mental aritmetikte olmazsa olmazdır. Bu toplama ve çıkarma işlemlerini bu gördüğünüz abaküsle yapıyoruz. Abaküsümüzde belli boncuklar var gördüğünüz gibi, yani bu şekilde. Şöyle bir sınır çizgisi dediğimiz bir çizgi var. Bu abaküsle toplama, çıkarma, çarpma ve bölme yapabiliyoruz. Ee, ben yalnız burada mental aritmatiği daha farklı anlatmak isteyeceğim. Hani bu abaküsü gösterdim ama ben burada işlemleri küplerle yapacağım. Tabi bu işlemleri yapabilmeniz için teknikleri öğrenmeniz lazım. Mental aritmetik aslında bir dikkat geliştirme egzersizidir. Yani bu nasıl oluyor? Ben hemen size anlatayım nasıl dikkat geliştirme egzersizi oluyor. Ben bu abaküs yerine gördüğünüz gibi bu gördüğünüz küplerle yapacağım işlemimi. Şimdi şu gördüğünüz gibi şurada bir çizgi var ya, benim için önemli olan o. Ben o çizgiyi buraya çiziyorum. Şimdi burada küplerle ben işlem yapacağım. Şimdi tabii bunlar ne yaptığımı anlamayabilirsiniz ama siz de benimle bir normal toplama yapın. Hani işlemin sonucu aynı çıkacak. Örnek veriyorum. Buraya ben yirmi getirdim ve buraya da elli getirdim. Ne yaptı? yetmiş oldu. Bunları ben yapabilmem için öğrenciye ya da yapabilmeniz için diyeyim, bunların belli teknikleri var. Bunu öğrenmeniz lazım. Bu teknikleri öğrenirken dikkatinizi vermeniz lazım. Dikkatinizi vermeniz için odaklanmanız lazım. Örnek daha detaylı yapalım. Şimdi ben şuraya sırayla rakamları rastgele yazayım. kırk iki, doksan sekiz, elli yedi ve altmış beş. Şimdi şu sol taraftaki sayıları toplayalım. kırk iki. Şu şekilde bakın kırk iki. Daha sonra neymiş? doksan sekizmiş. doksan sekiz. Daha sonra neymiş? elli yedi. elli yedi. Bakın ben abaküs yerine küpleri kullanıyorum ve altmış beş. Şunlar gidiyor. Şuraya geliyor ve beş ekliyorum. Bu gidiyor. Buraya geliyor. Tabi abaküste bunları getirip götürüyoruz. Benim burada dikkatini, yani dikkati çekmek istediğim nokta, bunları benim yapabilmem için teknikleri doğru bilmek ve bunları doğru uygulamak önemli. Bunu da yapabilmek için tekrar söylüyorum, dikkat gerekli. Burada tabi yazdığım rakamlar sabit duruyor. Sonuç bu arada iki yüz altmış iki. Hani siz de toplayabilirsiniz. Belki yanlış yapmışımdır ama sanmıyorum.
Ee, tabii hata da yapmıyor değiliz, yapıyoruz. Amaç zaten bunda yanlış yapa yapa doğruyu öğrenmek. Öğrenciye ya da çocuğa da hani biz bu e, pencereden bakmasını söylüyoruz. Şimdi dikkatimizi geliştirmek, diyeceksiniz ki hocam ne alaka? Şimdi arkadaşlar bunu yapabilmeniz için dediğim gibi odaklanma olması lazım. Teknikleri burada rakamlar e, bakın sabit ama program var. Programda atıyorum iki saniyede bir değişiyor rakamlar. İşte kırk iki geliyor, altmış geliyor ya da bir saniyede ya da üç saniyede bunu ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bu e, kısa sürede değişen rakamları çocuğun doğru bir şekilde toplaması için odaklanması lazım ve hemen işlem yapması lazım. Yani mental aritmetik aslında matematiği destekleyen bir sistem. Çünkü birincisi öğrenciyi hızlandırıyor. İkincisi dikkatini daha da artmasını sağlıyor ve üçüncüsü bu iki işlem olduğu için başarıya ulaştığı için özgüven de yapacağım.
Tamamen hayalimde oluşturuyor.
Örnek olarak şöyle yapalım. seksen, kırk iki, elli beş ve doksan dokuz rakamları ben rastgele yazdım. Yanlış da yapabilirim. Sorun değil. Burada biz bizeyiz. Şimdi sekseni getirdim. Bakın az önce hani küplerle yapmıştım ya. Şimdi hayalimde yapmaya çalışacağım. seksen, kırk iki ekledim. yüz yirmi iki oldu. Yani abaküsüm aslında benim şu. Gördüğünüz gibi. Şimdi kırk ikide kalmıştım. Şurada. Şimdi elli beş ekleyeceğim. Neydi? yüz yirmi ikideydi. elli beş ekliyorum. yüz yetmiş yedi ve doksan dokuz ekleyeceğim. doksan dokuz, iki yüz altmış yedi, iki yüz yetmiş altı olması lazım. Yani rakamlarımız seksen, kırk iki, elli beş ve doksan dokuzdu. Burada şimdi tekrar ben yapayım. Hani burada tam net çıkmamış. sekseni getirdim ilk rakam. Sonra kırk iki ekledim. yüz yirmi iki. Üçüncü rakam elli beş. yüz yirmi iki idi. elli beş, yüz yetmiş yedi. Yani bakın abaküsüm benim şu an şöyle zihnimde. Ben bunu küplerle gösteriyorum. Abaküsle daha kolay bunu yapmak tabi. Şimdi doksan dokuz ekleyeceğim son rakama. doksan dokuz, yüz yetmiş yedi idi ya, doksan dokuz, iki yüz yetmiş altı. Yani bunu gösterme nedenim size ayrıntılı anlatacağım nedenini. doksan dokuz ekledim. Evet doğru, iki yüz yetmiş altı. Şimdi biz bunu ilk gördüğünüz gibi abaküsör, sonra bu şekilde hayali yani materyallerle ya da hayali ve en sonunda hiçbir şey, bakın önünde tamamen bu rakamları hayal ediyor. Yani bu işlemleri yaparken teknikleri uyguluyor ve zihninde canlandırarak bu işlemi yapıyor. Hani parmaklarını böyle böyle yapıyorlar ya, görmüşsünüzdür belki. Boncukları oynatıyorlar orada arkadaşlar. Yani zihnindeki boncuğu oynatıyor çocuk. İşte bunu yapabilmesi için maksimum dikkat, odaklanma gerekiyor ve farkında olmadan çocuk bu yönde gelişiyor.
Ve tabi bu ne işe yarayacak bu durum? Arkadaşlar testlerde, sınavlarda bakın dikkatten kaynaklanan hatalar azalıyor. Örnek veriyorum, sınavı on dakikada bitiriyorsa yirmi dakika, yani on dakika kala bitiriyorsa yirmi dakika kala bitiriyor. Yani daha da hızlanıyor. Yani bu sistemin asıl bu, bakın arkadaşlar bu işin şov kısmı. Asıl amaç burada e, dikkati geliştirmek, testlerde, sınavlarda hızlandırmak. Abaküs bizim amacımız değil, aracımız. Dikkatimizi geliştirmek için aracımız. Yani bu sudoku çözmek, zeka oyunu oynamak, hani mental bu tarz şeyler çocuğu çok yönde geliştiriyor. Ama mental uzun soluklu bir eğitim olduğu için öğrenciyi, kişiyi bayağı bir geliştiriyor. Hani sormak istediğiniz başka sorular varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Aklıma geldikçe anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.